Bugün komşu kümeslerde kuzenimin kümesindeyiz. Bayağı yumurtası var. Şimdi bunları toplayacağız. Hadi bakayım kızlar. Gelin bunları sepete koyun. Nerede sepet?
Verin paraları bana. Vereceğim geri. Ver onları.
Sepet nerede Osman?
Sepet içeride. İçeride.
Hop, sepet nerede? Burada da sepet var. Hadi gelin. Onları buraya yavaş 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 koyalım. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Atma.
Ver ben tutayım.
Tamam mı? Atma. Yavaş yavaş koy hadi.
Kırıldı. Dur, kırıldı biri.
Yavaş yavaş.
O da gitti.
Tamam, bırak bırak ben toplayayım ver. Ver. Ver.
Siz dayıya verin, o koysun.
Ha, siz bana verin aynen. Şöyle koyalım. Ver bana ver. Aferin size. Onu da ver. Hadi bakayım. Hadi.
İki tane de gazimiz var.
İki tane de evet gazimiz çıktı. Tamam kızlar, bozmayın onu. Hemen oyuna.